سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a nasuh bir tövbe ile tövbe ediniz. İbn Mesud radıyallahu anhu Ya eyyühellezine amenu ayetini tefsir ederken der ki biz ya eyyühellezine amenu ayetini duyduğumuz gibi hazır kıtaya geçerdik. Derdi ki burada direkt muhatap biziz. Direkt Muhammed, direkt muhatap ya Muhammed'dir, ya Ahmet'tir, ya Hüseyin'dir. Derdi ki Allah ya bize bir şeyi emrediyor ya da bizi bir şeyden nehyediyor. Ya eyyühellezine amenu. Nasuh bir tövbe ile tövbe ediniz ey iman edenler. Nasuh tövbeyi müfessirlerimiz açıklarken nasuh tövbe bir daha o günaha dönmemek üzere mücadele vermektir. İbni Abbas radıyallahu anhu bu ayetin tefsirinde şöyle açıklamaktadır. Nasuh tövbe kişinin dil ile yapması, kalbi ile tasdik etmesi ve bunu amelleriyle ortaya koymasıdır. Yani bir Müslüman bir günah işlediği vakit Allah Azze ve Celle'den tövbe istiğfarda bulunur ve bunu kalbiyle ağlayarak geceleri kıyamda ve secdede Allah Azze ve Celle'den isteyerek Allah Azze ve Celle'den tövbe istiğfarda bulunmaktadır. Yoksa hani bugün günümüzdeki herhangi bir hata yapıldığı vakit tövbe estağfurullah işte tövbe tövbe değil. Asıl tövbe kişinin kalbiyle yaptığı tövbedir. Asıl tövbe kişinin günahından dolayı gözyaşı dökmesidir. Asıl tövbe kişinin kış aylarında sıcak yatağından kalkıp Allah Azze ve Celle'ye secdede yalvarmaktır. Tövbe aslında bunu gerektirir. Nasuh tövbe bunu gerektirir. Yine Rabbimiz Azze ve Celle Nur suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinin sonlarında buyurmaktadır ki وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا. Topluca Allah'a tövbe ediniz. Topluca bir cemaat halinde Allah Azze ve Celle'ye tövbe ediniz. Ve bunu İbn-i Teymiye Rahimahullah açıklarken şöyle açıklıyor. Gerçek mümin sadece büyük günah işlediğinde değil, her an Allah'a tövbe ile yönelmelidir. Çünkü günah sadece fiille değil, kalp ile, dil ile ve niyet ile de olabilmektedir. Yani bugün bir günah işlemek sadece fiiller ile olmuyor. Bazen kişinin kalbi ile, bazen kişinin dili ile yine insan günaha, masiyete düşebilmektedir. Topluca Allah Azze ve Celle tövbe edin. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Umulur ki kurtuluşa eresiniz. Yani kurtuluşa erebilmek için Allah Azze ve Celle'ye yönelmek ve tövbe istiğfarda bulunmak zorundayız.
Bizler şunu iyi bir şekilde anlamalıyız ki kıymetli Müslümanlar, bizim her anımız ama her anımız Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle ile olmak zorundadır. Yani biz günlük hayatımızda bugün kimimiz on iki saat, kimimiz on dört saat çalışmak zorundayız. İş yerlerimizde, ticaretlerimizde, bugün başka kurum ve kuruluşlarda, bütün sosyal aktivitelerde ister ve istemez günaha düşmekteyiz. Bilerek veya bilmeyerek insanların hakkına girmekteyiz. Bazen bunu kalp ile yapıyoruz. Bazen hocamızın az önce söylediği gibi dedikoduyla yapıyoruz. Bazen bunu fiillerimizle, ellerimizle yapıyoruz. O yüzden her zaman ama her zaman tövbe istiğfar hayatımızda bir yemek gibi, bir su gibi olmak zorundadır. Bugün oksijen olmazsa dışarıda, güneş olmazsa, ay gece, yıldızlar gece bizi örtmezse biz yaşayamayız. Tövbe bir Müslümanın hayatında bu kadar büyük bir öneme sahiptir. Gelin nefislerimize bir soralım. Acaba biz günün yirmi dört saat içerisinde yüzde kaçını Allah Azze ve Celle ayırıp tövbe istiğfarda bulunuyoruz? Çünkü insan dediğim gibi ister istemez günahlara düşmektedir. Bundan ötürü kişinin her an ama her an Allah Azze ve Celle ile olmak zorunluluğu vardır. Kıymetli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle bizleri yeryüzüne bir imtihan gereği gönderdi. Nitekim Mülk suresinde Rabbimiz buyurmaktadır. اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Muhakkak ki o Allah ki, o Allah ki ölümü ve ahireti yarattı. Sırf sizleri denemek için, sırf sizleri imtihan etmek için. O Allah ki aziz olandır, o Allah ki gafur olandır, o Allah ki çokça bağışlayandır. Bizlerin dünyaya geliş gayesi Allah Azze ve Celle'ye kulluktur. İş bunun yanında kalır, eş bunun yanında kalır, aş bunun yanında kalır, çoluk çocuğumuz bunun yanında kalır. Ama asıl gaye Allah Azze ve Celle'ye kulluktur. Peki Allah Azze ve Celle'ye kulluğu biraz açtığımız vakit, bugün aslında insanın halal bir rızık kazan, kazanması bir kulluktur. İnsanların tebessüm etmesi bir kulluktur. İnsanların insanlarla iyi geçinmesi bir kulluktur. İnsanların her anında ama her anında biz bugün ne yazık ki ama ne yazık ki bugün biz Müslümanlar olarak bütün boş vakitlerimizi telefonla şöyle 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 yapıyoruz. Ama gelin görün ki bütün boş vakitlerimizde bir yerde oturup bir beş dakika estağfirullah'ı bir çeksek. Ya Rabbi ben pişmanım, yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım ya Rabbi deyip Allah Azze ve Celle tövbe istiğfarda bulunsak, o pis telefonları atsak, dedikodularımızı bir köşeye bıraksak, insanlarla Cedeleşmeyi bir köşeye bırakıp Allah Azze ve Celle kulluk işte bunları gerektirir. Düşünün böyle bir insan profilini siz düşünün. Adam halal rızık için gece gündüz çalışıyor, İslami bir hizmete sahip, geceleri İslami hizmette mücadele ediyor, dedikodudan uzak ve bütün boş vakitlerinde estağfirullah, estağfirullah çekiyor. Ama bunu bir kalp ile çekiyor. Bunu kalbi ile çekiyor ve Allah Azze ve Celle onun o kalbine bakarak onu af ve mağfiret edecektir biiznillahü teala. Allah Azze ve Celle bizlere böyle bir tövbe, böyle bir anlayış <laughs> nasip etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tövbenin, istiğfarın önemini anlatırken şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz Allah kulunun tövbesine çölde devesini kaybettikten sonra kaybettikten sonra ve o devesini bulan adamdan daha çok sevinmektedir. Bugün Arap çöl adasındayız. Hiçbir yer gözükmüyor. Biz ve sadece bir devemiz var. Ve biz o deveyi kaybediyoruz. Düşünün, o deveyi kaybettikten sonra belki saatler sonra, belki günler sonra o deveyi bulduğumuzda ne kadar çok seviniyorsak Allah bir kulun tövbesine bundan daha çok sevinmektedir. Allahu Ekber. Bu kadar büyük bir ameli acaba günümüzün yüzde kaçında yapıyoruz? Bu kadar önemli bir ameli acaba hayatımızın neresine koymuşuz? En önemli anımıza mı koymuşuz? En güzel anlarımıza mı koymuşuz? Yoksa vaktimizin kalan artık vakitlerinde mi yoksa Allah Azze ve Celle tövbe istiğfarda bulunuyoruz? Bugün on iki saatimizi işe veriyoruz, eyvallah. Aileye veriyoruz, aşa veriyoruz, çocuklara veriyoruz, veriyoruz da veriyoruz. Ama söz konusu Allah Azze ve Celle'nin dini olduğunda, ey güzel kardeşim gel oturalım, Allah Azze ve Celle'yi zikredelim, Allah Azze ve Celle'yi istiğfarda bulunalım, günahlarımız için ne yapabiliriz, günahlarımızın affı için nasıl bir mücadele verebiliriz diye bir düşünceye acaba girebiliyor muyuz? Bu çok önemli bir şeydir. Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Günahlarından tövbe eden, günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Bu kadar tövbe bir, bir, bir Müslümanın hayatında olması lazım. Bu kadar tövbe önemlidir Müslümanlar. Allah Azze ve Celle tövbeye çok büyük bir önem vermiştir. Ama gel gör ki biz Müslümanlar tövbe dediğimizde insanların genelde ağza geldi işte tövbe estağfurullah dedim. İşte herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığımız vakit işte estağfurullah tövbe bu, bu değil. Allah Azze ve Celle'nin kastı, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kastı bu değil. Kasıt, kasıt geceleri ve gündüzleri kalbi ile, biz çünkü tefsirlerden bunu görmekteyiz. Kişinin kalbi ile Allah'a yalvarmasıdır. Günahından dolayı yalvarmasıdır. Günahından dolayı gece kıyam etmesidir. Günahından dolayı gözyaşı dökmesidir. Tövbe bunu gerektirmektedir kıymetli Müslümanlar.
Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Kullu beni Adem'e hattâun ve hayru hattâine ettevvâbûn. Adem oğlu hepsi hata eder, günah işler ve onların içerisindeki en hayırlı topluluk tövbe edenlerdir. Bizler hata edeceğiz, bizler günah işleyeceğiz. Bu kaçınılmazdır. Ama bunu elimizden geldiğince nasıl en asgari ücrete indirebiliriz? Bunu elimizden geldiğince en en dibe nasıl indirebiliriz? Bunun derdiyle derletmek lazım aslında. Bunun derdini geceleri özellikle. Tövbe dediğimiz an benim ilk aklıma gelen gece anıdır. Hiç kimsenin olmadığı an var ya, senle Rabbin odada tek başına.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.